Bravo kediler, bravo bakın. Aydın abi bize bak demirden profili yaptı. Bak Aydın abi de burada. Bakın. Ondan sonra tezgah olacak o. Burada kedi evinde.
Tekerlekler de bak bu. Tekerlekleri.
Tekerlekler de burada.
Kilitli tekerlek.
Kilitli tekerlek.
Kilitleniyor.
Oh, profesyonel. İstediğimiz yere çekeceğiz onu.
Hı hı.
Aynen. Bak. Havalar bozuk olsa da işimiz bozuk değil bizim.
Yapıyoruz.
Bak aynen yapıyoruz. Aydın abi de bak böylece peyzaj bitti. Spor salonu gibi şeylere devam.
Aynen.
Aynen bravo kedi bak. Oldu mu? Tık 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 tık. Bak. Demirden profil. Hem de orijinal.